Evet hocam, başka bir soru sorayım. Özcan Tokay Beyefendi der ki, hocam KOAH hastalığının ileri evreleri için hastayı <clears throat> rahatlatacak önerileriniz var mıdır?
Tabii şöyle söyleyelim, KOAH günümüzde maalesef kronik obstruktif akciğer hastalığı.
Hı hı.
Yani bunu şöyle düşünsün değerli izleyicilerimiz, nasıl bir hastalık? Mesela nefesinizi çekiyorsunuz, ciğerleriniz şişiyor, nefesinizi veriyorsunuz, iniyor.
Evet.
İşte bu esnekliği kaybetmesi. Çekmek istiyorsunuz, çekemiyorsunuz. Yani esnekliğini kaybetmiş şey akciğer.
Hı hı.
Kabaca böyle tarif edeyim. Veya bazen rahat çekerler nefesi fakat vermekte zorlanırlar.
Evet.
Bu da yani kronik obstruktif akciğer hastalığı, KOAH dedikleri böyle bir hastalık. Burada bakın yapacakları şey yulaf samanı.
Yulaf samanı.
Yulaf samanı, evet.
Hı hı.
Yulaf samanı, bunu yeşilken toplayacaklar ve en etkili olma hali, şimdi yulaf yeşilken bunu toplayacaksınız. Kesinlikle güneşte kurutmayacaksınız, gölgede kurutacaksınız, yeşil olarak kurutulacak. Hele hele onu topladıktan hemen sonra, bu içinde kumarin var çünkü o çalışmaya devam ediyor, canlılık devam ediyor. Hemen ölmüyor ki siz onu kesince. Fırında şöyle bir 60 derecede hemen fırına atıp, evinizde pasta, börek yaptığınız fırın yok mu efendim?
Evet.
Ha, orada bunu şöyle bir yarım saat 60-70 derecede kurutacaksınız ve bunun çayını içeceksiniz. Günde bir defa. Bulunmaz bir nimet. Yani KOA'ya karşı.
Yani bir yerlerden alıp yapamıyorlar biraz.
Ha, piyasada satılanlar da var.
Hı.
Piyasada satılanlar da var. Yani nasıl söyleyeyim, işte raf ömrünü doldurmamış olması lazım. Yani bu önemli bir şey. Yeşil olanlarını alacak. Kurutulmuş yeşil olanları hiç yoktan iyidir. Ama doğaya çıktıklarında, yulafı bulduklarında kessinler şöyle, ne bileyim işte 8-10 tane sapıyla beraber 8-10 kök üstü kestiklerinde o onlara bir yıl yeter. Hemen kurutmaya çalışsınlar onu veya kısa zamanda hemen kurutamazlar da şöyle 5-6 saat içerisinde onu fırınlayıp sonra makasla onları kessinler güzelce. İşte birer tutam, yani 4-5 gram bir bardak suda yaklaşık 5-6 dakika kaynatıp bunun suyunu içecekler. Yulaf samanı.
Hı hı.
Ve bu muhteşem etkisini gösteriyor. Bir de Mümkün olduğu kadar, ki ben soğuk pres diyorum, yüksek sıcaklığa getirilmeden, böyle kaynatılmadan hazırlanmış keçi boynuzu. Ben onlara soğuk pres diyorum. Soğuk pres keçi boynuzu pekmezi. Bu da çok faydalı.
Daha da kolay bulabilirler aslında.
Evet, ama yulaf samanının yerini tutmaz.
Ha, öyle mi?
Yani onun yerine ikame edemezsiniz.
Hmm.
Yani bu iki şeyi öneriyorum ben. Bakın gençlerimizi görüyorum, bu şeye gidiyorlar. Nargile.
Evet hocam. Bu arada çok moda oldu her yerde.
Bakın KOA'nın bir numaralı tetikleyicisi, içine şimdi kokular yok, elmalılısı yok, armutlusu, aromalar, değişik şeyler.
Aromalar, bir şeyler katıyorlar. Evet.
Bakın yani nargileyi çünkü direkt çekiyorsunuz, o direkt akciğerinize iniyor.
Altta da kömür kaynıyor.
Tabii sıcak, tam oksitlenmiş böyle, katranı bol, zifti bol, efendim süzülüyor, müzülüyor diyorlar da işte koaya olan yatkınlığı, hele hele birazcık yatkınlıkları varsa.
Hı hı.